3 senedir Almanya'da yaşıyorum.
3 senedir Almanya'dasın ve böyle güzel bir arabaya biniyorsun.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah daha iyilerini nasip etsin diyelim. Özel bir şey soracağım. Eğer cevaplamak istemezsen burayı koymam.
Tamam.
Arabanın fiyatı nedir? Arabanda en sevmediğin özellik ya bu niye yapmışlar dediğim bir şey var mı? Spontan bir video. Yolda gördüm. Dedim gel kardeş. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Salman Kara. Bugün size arkamda görmüş olduğunuz BMW 430i'yi tanıtmak istiyorum. Tabi daha öncesinde sahibini tanıyacağız. Daha sonra ise arabayı tanıyacağız. Öncelikle video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunlar kanalın algoritması için önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi izninizle arabanın sahibi Yılmaz'ı buraya davet etmek istiyorum.
Merhaba Salman.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi arabanı tanıyacağız ama öncesinde seni bir kısa tanıtmak istiyoruz.
Evet. Tabii.
Yılmaz kimdir? Ne iş yapar? Şöyle kısaca kendini bir tanıtır mısın bize?
İsmim Yılmaz Aydın. 33 yaşındayım. Elektrikçiyim. Bugün Salman kardeşimle buluştuk. Araba tanıtım videosu için. Umarım herkes için güzel bir seyir olur.
İnşallah. Almanya'da yenisin.
Evet, Almanya'da yeniyim.
Kaç yıldır Almanya'dasın?
3 senedir burada yaşıyorum daha.
3 senedir Almanya'dasın. Ve böyle bir canavarı bize bugün getirdin. Ben arabayı tanıyorum az çok, ne olduğunu biliyorum. Sizler de biliyorsunuz da. Bir sahibinden dinleyelim. Araba nedir? Şöyle kısaca bir açıklar mısın? Söyler misin bize?
Arabam araç BMW 430.
Bir dakika. İşte arabayı baştan başlayacağım. Kapat şunu. <laughs>
Mert oynama oğlum.
Mert kıracaksın ya.
Evet. İsmim Yılmaz. 33 yaşındayım. Elektrikçiyim.
Hı hı.
Bugün Salman'la bir araya geldik. İnşallah sizler için de güzel bir seyir olur.
İnşallah. Tekrardan hoş geldin diyelim.
Teşekkür ederim.
Kaç yıldır Almanya'dasın?
3 senedir Almanya'da yaşıyorum.
3 senedir Almanya'dasın ve böyle güzel bir arabaya biniyorsun.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah daha iyilerini nasip etsin diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi o zaman senden kısa bir arabayı dinleyebilir miyiz? Nedir bu araba?
Tabii araba BMW 430i xDrive.
Hı hı.
Standart olarak bu araba M performans paket. Kendi aksesuarları üzerindeki.
Evet. Hı hı.
Onun dışında aracın herhangi bir kazası yok. Çok keyifli bir sürüşü var Salman. Öncelikle onu söylemek isterim.
Hı hı.
250 beygir, 252 beygir. Ama tabii konfor çok çok eksik diğer normal arabalara göre. Onun dışında karakterini yansıtan bir araba diyebilirim.
Ya şöyle, BMW'ye binen zaten konfordan daha çok hissettirdiği duyguyu size yansıtıyor.
Tabii.
Bu da yolda zaten
Aynen yolda giderken o konforun olmayışını çok da önemsemiyorsun.
tabii canım.
<laughs>
Yani o koltuğa oturduktan sonra Bu farklı bir dünyaya geçiyorsun BMW. Şimdi o zaman yaptığın herhangi bir değişiklik var mı arabada?
Arabaya yaptığım hiç herhangi bir değişiklik yok.
Ön marş, lipler falan orijinal mi geliyor?
Hepsi orijinal geldi. Ben sadece düzenli olarak bakımını takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yağ bakımını 10.000 kilometreyi bile beklemiyorum. 7-8 bin kilometre bandında değiştiriyorum.
Evet.
Yaklaşık bir senedir ben de hiçbir arıza problemi yaşamadık.
İnşallah da yaşamazsın.
Tabii istek üzerine kendim değiştirmek istediğim şeyler olursa onlarla ilgileniyorum.
Evet.
Düzenli olarak
Hı hı.
yazılım güncellemesi yaptırdım. Onun dışında ek olarak arıza için herhangi bir şey yaptırmadım. Bakımlarını yaptırıp devam ediyoruz şimdilik.
Ya zaten BMW'ye biniyorsan bakım çok önemli.
Tabii bakımlarını hiç bekletmeden.
Şimdi mesela diyorlar ya işte BMW'ye binenler sanayiden çıkmıyor diye. Ferhat, sen de bir BMW'ci olarak sanayiye kaç defa gittin abi?
Sanayiye sadece yağ değişimine gittim.
Tabii. Çünkü hani insanlar alıyor, her köşede dönüyor, yanlıyor ve sonra diyorlar ki ne BMW.
Tabii.
Hayır abi, sürmesini bilirsen her araba uzun ömürlüdür.
Tabii. Özellikle BMW zaten tavsiye ediyor B48 motor.
Hı hı.
Tam olarak normal bir kullanıma uygundur. Güç istiyorsanız da B58 motor.
Şimdi şöyle bir şey var. 440i bu 3 litre 2016 mı?
2016. Evet.
2018 öncesi çıkmış 2016 model. Bunlarda OPF yok.
Aynen.
Doğru mu?
Otopartikel filtre.
Çok şükür bizde var.
Bunlarda olmadığı için ses var. Ama görmüş olduğunuz araba 2020 modelde değil mi?
Evet.
2020 model olduğu için 2018 sonrasında maalesef emisyondan dolayı bunlara ve ses alımı yapamıyorsun. Tabii ki ekstra olarak takmak istersen takabilirsin. Arabamız 2020 model. Şöyle bir içine bakalım.
Tabii.
Bakabilir miyiz?
Tabii bakabilirsiniz ama hiç hazırlık yapmadım içi için.
Tabii arabamız ya spontan bir video. Yolda gördüm. Dedim gel kardeş. <laughs> Şunu bir çekelim ya. <laughs> Şimdi içine.
Rahat, ben öteki tarafa geçeyim.
Şimdi Ferhat sen şöyle geç kardeş şu tarafa.
Oradan geçeyim ki çünkü ışık vuruyor.
Evet. Şimdi bakalım içinde ne var. Evet. İçinde gördüğüm üzere alkantaralar var. Deri koltuklar. Arabamız hemen hemen neredeyse full sayılabilir derecede dolu. Sunroofumuz var. Koltuk direksiyon ısıtması da var bunda.
Evet, direksiyon ısıtması var, koltuk ısıtması var.
İşte yol takiptir falan vesaire bunlar var. Ve bunda bir eksik olan ne? Head-up display.
360 derece kamera, o da herkes yok.
Ya, 360 derece kamera eksik. O da zaten gerek yok ki.
Kimde var ki?
Kimde var ki? Ya da olsa da ne oluyor?
O ekstra zaten.
Tabii.
Yok.
Yani Harman Kardon ses sistemimiz var.
Sunroof bende eksik.
Antepliyiz ya kardeş. Şeye dönüyor. <laughs> Burayı kestik. Onun dışında yine sahibine döneceğim. Anlatmak istediği bir şeyler varsa şöyle bir çıkalım. Böyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. İyi değil mi kanka? İşte viral olur. Sevgili dostlar, motorunu açtık. Bu motor B48 değil mi?
B48.
B48 motor Supra'ların 2 litresinde var. Yeni Supra'lardan bahsediyorum. Onların 2 litresinde bu motordan var. Eğer Supra'nın 3 litresini alırsanız da onda görmüş olduğunuz B58 motor var. Yani Supra ile Z4, Supra ve bu motorlar hemen hemen aynı zaten.
Onun dışında 2 litre. Şu andaki bütün otomobil firmaları, üreticileri maliyetten kısmak veya insanlara daha ucuza araç satabilmek adına maalesef motorları küçültüyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. 2 litre twin turbo bir motor. 252 beygir demiştin değil mi?
252 beygir.
252 beygir. Torku biliyor musun?
Bu 400 tork.
400 tork.
Orijinal eğer yazılım yapmak isterseniz Stage 1, Stage 2 350 beygire kadar alabiliyorsunuz araba.
Hı hı.
Arabaya yazık olur düşüncesiyle herhangi bir yazılım yaptırmadım.
Herhangi bir aslında bak şöyle bir düşünce var. Eğer Stage 1 attırırsan insanlarda genelde düşünce şu: motora zararı verir olur mu diye. Aslında pek zararı yok çünkü Stage 1 bundaki maksimal şeyi açıyor.
Gücü.
Gücü açıyor ve güvenilir şeyler içinde açıyor.
Sınırlar.
Sınırlar içinde açıyor. Tabii ki zaten Stage 1'i yaptırırken de herhangi bir değişikliğe gerek yok. Olduğu aynı şeyi kullanıyor bütün motorlar falan.
Tabii.
Stage 2, Stage 3 yaptırırsanız da çok büyük değişikliklere gitmek gerekiyor. Onun dışında istersen şöyle bir turlayalım mı? Şöyle bir gidelim gelelim.
Tamam.
Oo, Antep'in hamamları. Le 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 le. <laughs> Ufak bir test sürüşüne çıkmak istedik. Ha, test sürüşü derken zaten şu anda Almanya'nın güzel bir yerindeyiz. Dağındayız. Buradaki amaç burada insanlar geliyor, fotoğraf falan çekiyor. Biz de geldik. Gelmişken de tanıştık burada. Arabanla memnun musun?
Arabadan çok memnunum.
Hı hı.
Özellikle direksiyonundayken ve yoldayken, özellikle de otobandaysan hiçbir engel önünde kalmıyor. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Tabii gittiğimiz yol sen de gördüğün gibi bayağı bozuk bir yol.
Evet.
Çok fazla arabamız olması gerekenden sallanıyor.
Hı hı.
Ama
Genel olarak
gülü seven dikenine katlanıyor.
tabii. Tabii şimdi o zaman sana iki soru soracağım.
<laughs> Tabii.
Arabanda en çok sevdiğin 3 şey ve sevmediğin 3 şey.
Arabada sevdiğim en çok şey, bazen biliyorsun trafikte zorda kaldığımız zaman çok hızlı bir şekilde manevra yapmamız lazım.
Hı hı.
Bu araba onu tamamen karşılıyor. Dip gazı yaptığın zaman 0-100'ü de zaten 5,5 saniye gibi bir değerde.
Evet. Hı hı.
Onun dışında tüketimi tabii buna ek olarak biraz fazla. Bu da memnuniyetsizliklerimizden birisi ama çok normal buluyoruz. İkinci olarak dezavantajı arabamız kupe ama ben özellikle kupe olmasını istedim. Sadece iki kişi için uygun. Üçüncü ya da dördüncü kişiler geldiği zaman araba kendi doğasını yansıtmıyor ne yazık ki.
Hı hı.
<laughs> Ben iki kapılıyı daha çok avantaj olarak görüyorum kendim için.
Düz git istersen.
Ne bir dakika. Ne demişler? Erkek adam küpe değil, erkek adamın küpesi değil kupesi olur demişler.
Aynen öyle. Biz de onu takip ediyoruz.
<laughs> Peki şu özelliği de olsaydı dediğin bir şey var mı?
Ne Ya head-up display olmasını çok istedim. Çünkü biliyorsun BMW'ler çok genellikle süratli kullanılıyor.
Hı hı.
Yola odaklanman gerekiyor. Ve benim bir önceki arabam da BMW'ydi. O 520 dizeldi. Onlarda head-up display vardı. Çok büyük bir konfor ve avantajdı. Bunda sadece onun olmaması biraz kötü ama onun dışında aradığım ek şey de yok.
Biraz kötü diyorsun.
Sen de gördüğün gibi hemen hemen full Ausstattung araba.
Evet. Aynen.
Burada işte yaya güvenlik sisteminden çarpışma uyarı sistemine, hatta müdahalesine kadar kendisi dengeleyebiliyor.
Hı hı.
Onun dışında burada 3 sürüş modumuz var ve gerçek olarak çalışan bir sisteme sahip.
Evet.
Arabamız bu şekilde, çok memnunum.
Peki arabanda en sevmediğin özellik, ya bu niye yapmışlar dediğin bir şey var mı?
Yani yok bunu niye yapmışlar dediğim bir şey ama en sevmediğim özelliği eğer ki sorarsan çok güzel hızlanıyor, çok güzel duruyor. Güvenli olsa da biraz F32, F'lerin hepsinde olan işte trim sesleri, bu gibi şeyler ister istemez rahatsız ediyor ama bu da gayet doğal.
Hı hı.
Bu arabaların hemen hemen her modelinde bu trim sesi problemi var. Elimizden geldiği kadar bunları kapatmaya çalışıyoruz.
Anladım. Şimdi Yılmaz kardeş, özel bir şey soracağım. Eğer cevaplamak istemezsen burayı koymam.
Tamam.
Arabanın fiyatı nedir? Ne kadar ödedin?
Arabanın fiyatı 30.000 euro gibi bütün masraflarıyla alırken bir sene önce aldım. İşte 3 senedir Almanya'dayım. Ehliyetim, Alman ehliyetim yeni. Ona rağmen 150 euro gibi bir sigorta artı kasko parası ödüyorum aylık.
Hı hı.
Onun dışında 30.000 euro.
30 bin euro. Tabii bu arada kilometresini söylemedik. Kaç bin kilometrede?
Aldığımda 77.000 kilometredeydi. Şu an güncel olarak 88.000'de.
Yani bir yıl.
Evet, bir yıl.
388 mi?
Hayır, 88 dedim.
88. Ferah kafa
Bu sefer
88.000.
karıştırıyorsun. <laughs>
salladım.
<laughs> 11.000 kilometre kadar bir yol yaptım.
Aldığımda 70'ti, şimdi 380.
<laughs> 11.000 kilometre kadar yol yaptım ve bu sürede hiç üzmedi beni.
Kanka şöyle desene, aldığımda 380'di, şimdi 70 binde.
<laughs> Biz Türk'üz. <laughs>
Kilometresini düşürdük. O zaman kardeş son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Arabanla ilgili veya video ile ilgili.
Eğer bu arabayı almayı düşünenler varsa düşünmesinler. Akıllarında mekaniğiyle ilgili, yürüyeniyle ilgili bir sıkıntı var diye düşünenler bence sıkıntısız bir araba olabilecek en güzel mekanikten birine sahip yürüyeninden.
Almasınlar. <laughs>
Ama tabii bakımlarını ihmal ettiğiniz sürece BMW çok hassas bir araba. Çok üzücü sonuçlara da yol açabiliyor.
Bu arada aracımız zaten xDrive. Onu da söyleyelim.
Evet, araba xDrive ve hızlı gitmeyi sevenlere kesinlikle xDrive'ı öneririm. Hızınız kaç olursa olsun alamayacağınız viraj yok.
Tabii. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum videoyu kapatmadan önce. Şimdi şurada görmüş olduğunuz 440 var. Modifiye edilmiş.
Aracı zaten bir önceki videolardan bilenler biliyordur ama araçta çok yapılmış değişiklikler var. İkisi de 4 serisi. 440i, 430i. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var.
<laughs> Bir daha yap.
Burada görmüş olduğunuz 440i. Burada görmüş olduğunuz ise 34. 430i sevgili dostlar. Bu modifiye edilmiş, bu edilmemiş. Daha doğrusu modifiyeli çıkmış aslında.
İndirilmemiş.
Fabrikadan bu şekilde çıkmış bir araba.
Fabrikadan tüm performans ek parçalarıyla çıkmış bir araç.
Bu da güzel ama her şey tamam, her şey var da indirilmemiş sadece.
İşte onu diyorum ya. Onu diyorum. Şimdi isterseniz bir sonraki videoda bu ikisini karşılaştırırız. Mesela bu arabada neler yapıldı veya bunda ne yok. Yani ikisi aslında kıyaslanacak bir mevkide değil. Doğru söylemek gerekirse ancak 4 serisi olduğu için aşağı yukarı zaten aynı araçlar. O yüzden kısa bir kıyaslama yapabiliriz bir sonraki videolarda. Aracımız bu şekilde. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao, bay bay.